Aa, benim çok param var ya. Marketi de bulamıyorum ya. Ben market alıp abur cubur almak istiyorum ya. Abur cubur alacaktım parayla bu. Of ya, ne yapacağım bu kadar parayı ya? Gibi bu market bulsaydım.
Marketçi, marketçi, marketim var. Çadır market geldi. Çocuklar neredesiniz? Bir sürü ürünlerim var. Gelin buraya bakın. Kuromi bile getirdim sizler için. Çocuklar en sevdiğiniz Nadıl'dan var. Bayram şekerleri bile var. Çocuklar neredesiniz? Çadır marketçi geldi. Hadi bakalım paralarınızı bekliyorum çocuklar.
Marketçi, marketçi, ben seni arıyordum.
Aa tatlı kız. Sen Kuromi kız mısın yoksa?
Evet.
Aa Kuromi kız gelmiş. Kuromi kız senin çok mu paran var?
Evet.
Bakayım. Oo Kuromi kızın paralarına bakın arkadaşlar. Bak ben de size neler getirdim. Çadır marketçi geldi gördün mü? Bir sürü abur cuburlarım var sizler için.
Evet. Tamam. Sana bir tane bir para vereceğim.
Evet bakalım sen buradan neler isteyeceksin? Bakalım ilk Beren şanslı olarak neler alacak bakalım bu marketten.
Al. Al. Aa, en sevdiğim neler varmış ya.
Bak bakalım küçük kız burada neler varmış. Sen neyi çok seversen onu ben sana satarım.
Noodle'ı.
Aa sen noodle mı çok seviyorsun?
Evet.
Tamam.
Ve şunu seviyorum ve şunu da seviyorum.
Tamam. Sen şimdi ne almak istiyorsun küçük kız? Ben sana parasını söyleyeyim. Belki senin paran yetmeyebilir.
Şunu ve şunu.
Sen noodle mı istiyorsun küçük kız?
Ve şunu istiyorum.
Bir de Didi istiyorsun.
Evet.
Tamam küçük kız. Bir bakayım bunların fiyatlarını okutayım şuradan. Tıt. Bu 5 lira.
Tamam.
Al bakalım noodle'ı. Ama önce 5 liramı vermen lazım. Ben sana hemen veremem. Önce 5 lira altınımı alayım bakalım.
Al. 5 lira.
Küçük kız bu yetmez arkadaşlar. Bir tane veriyor bakar mısınız?
Tamam, o zaman sana bir sürü vereyim.
Yoksa sen çadır marketi kandırmaya mı çalışıyorsun?
O zaman sana bir sürü vereyim.
Küçük kız ben sana ne demiştim?
Ne dedin?
5 lira demiştim. 5 tane altın isterim. Say bakalım 5 tane.
Tamam. Burada 5 tane. Bak.
Say bakalım.
Tamam.
Ver bakalım. Bakayım. Bakayım bunda 2 yazıyor. Tamam 2. 3 daha vermen lazım.
Tamam.
2 aldım. Hadi ver bakalım bir tane daha. Hadi ben bekliyorum küçük kız. Yoksa sen beni oyalıyor musun?
Ama ben bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Bir sürü altını var vermiyor bulamadım diyor.
Bulamadım.
Galiba sen beni kandıracaksın. Çadır marketçiyi hiçbir kız kandıramaz.
Bulamadım. Bulamadım.
Çok sinirleniyorum bak.
Bulamadım işte.
Marketimi götürürüm buradan ha.
Böyle yapıyorum, sonra da böyle bulamıyorum.
O zaman ver bakayım bir tane daha. Ben sana söyleyeyim kaç para olduğunu.
Bak.
Ver bakayım kaç para. Ay düştü. Bu da 2 lira. 4 oldu. 1 lira daha vermen lazım.
Tamam.
Nadıl almak için.
Al.
Bakayım. Aa, bu fazla. 2 lira. Bana 1 lira vermen lazım.
Bu 1 lira.
Evet bak bu 1 lira. Şu an 5 oldu arkadaşlar. Nadıl senindir. Al bakalım küçük kız. Şimdi bir de bu dediği mi istiyordun sen?
Evet.
Tamam, çadır marketi bu dediği de satıyor. Okutalım şuradan. Tıt. O bu dedi var ya 6 lira.
Tamam.
Var mı o kadar paran?
6 lira mı? Evet bak.
Ver bakalım elime. Arkadaşlar bakın 2 de burada var. 4 etti. Bir tane burada var. 5. 1 lira daha vermen lazım.
Tamam.
Ver bakalım. Bakayım. 6.
Şunu.
Evet arkadaşlar. 6 tane paramı aldım.
Şunu da.
6 lira. Yok bu kadar yeter. Ben fazla almam küçük kız.
Tamam.
Koydum kasama. Al bakalım bu dedi senindir.
Tamam.
Küçük kız alacaklarım bu kadar mı?
Tamam evet.
Tamam o zaman görüşürüz. Kendine bak, arkadaşlarına söyle tamam mı? Çadır marketçi gelmişti. Evinin oraya gidince arkadaşlarına söyle tamam mı?
Tamam.
Gelsinler alışveriş yapsınlar. Bak bir sürü eşya getirdim. Bunları satmam lazım.
Hı hı.
Görüşürüz küçük kız.
Görüşürüz.
Çadır marketçi her zaman geliyor tamam mı? Unutma.
Tamam.
Marketçi, marketçi. Çocuklar nerede kaldılar ya? Satamadım ürünlerimi.
Evet.
Aa arkadaşlar Spiderman geldi. İnanmıyorum. Merhaba Spiderman. Sen benim marketimi mi duydun geldin?
Evet.
Evet, ne almak istiyorsun marketimden?
Şundan ve şundan.
Tabii ki de Spiderman. Spiderman süper alır arkadaşlar.
Ve şundan da.
Tabii ki. Bir de Petito istiyor. Peki senin paran var mı Spiderman'le?
Evet bak.
Kaç para var?
4.
Ben bir bakayım. Sen şimdi bunu mu istiyorsun?
Evet ve şunu istiyorum, şunu da.
Ben bunu bir okutayım bakalım kaç paraymış Spiderman.
Tamam.
Tıt. Bu 3 liraymış. 3 liram var mı?
Tamam. Evet.
Eğer bana 3 lira verirsen ben de sana bunu veririm.
Tamam. Tamam.
Var mı 3 liram? Ver bakalım.
Evet bak.
Bakayım sayayım gerçekten 3 lira mı? Evet 2 ve 1 lira 3 lira. Artık o Spiderman Nüper senindir. Kasama atıyorum paramı.
Tamam.
Şimdi ne istiyorsun Spiderman?
Şundan.
Petito mu istiyorsun?
Evet.
Tamam bunu da okutuyorum.
Tamam.
Evet. Bu 2 lira Spiderman.
Tamam. 2 lira burada.
Al bakalım, bakacağım şimdi ben. Ver bakayım. Evet bu 2 lira doğru aldık kasamıza attık. O da senin de Spiderman.
Tamam.
Afiyet olsun. Arkadaşlarına söyle çadır marketi geldi tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ya çok az ürünlerim kaldı. Diğer çocuklar da gelip bunları alsa da ben de artık evime gitsem. Bakar mısınız? Bir sürü eşyam var burada. Bir sürü bayram şekerleri getirdim. Bu çocuklar hiç bayram şekeri almıyor. Çadır marketçi bekliyor arkadaşlar. Nerede bu çocuklar ya? Bir an önce bitirsem ürünlerimi.
Benim.
Aa bir kız geldi bakayım. Aa siz doktor musunuz?
Evet.
Hoş geldiniz doktor hanım.
Bak sesime.
Bakayım. Ay gerçekten doktor yazıyor. Bakar mısınız çantasında?
Şimdi ben şunu ve şunu istiyorum.
Siz doktorsunuz. Ne için istiyorsunuz? Ben bunları çocuklar için getirdim.
Şunu ve şunu.
Ama bunlar çocuklar için. Doktor hanım siz ne yapacaksınız bunları?
Benim küçük bir hastam var, o yüzden istiyorum.
Ha, sen küçük hastana bunlardan mı alacaksın?
Evet.
Sen çok iyi kalpli bir doktorsun.
Evet.
Tamam, ben sana biraz indirim yaparım, tamam mı?
Tamam.
Ne istiyorsun göster bana bakalım.
Şundan ve şundan.
Kuromi ve süt istiyorsun.
Evet.
Tamam pekala. Sen beni kandırmıyorsun değil mi doktor hanım? Hani senin küçük hastan, göster bakalım bana.
Evet.
Paralarını değil, bence küçük hastanı göster. Git getir bakalım küçük hastanı, ona göre vereceğim.
Tamam. Süt istiyorum ben.
Ay senin küçük hastan bu bebek mi?
Evet.
Çok tatlıymış ya. Tamam. Şimdi ben sana bunları satacağım. Ver bakalım bunları okutalım. Okutuyorum, bu kurum biraz pahalı ama ben sana indirim yapacağım, tamam mı küçük kız?
Tamam.
Evet. Bu 10 lira.
Tamam. Benimle onun var.
Dur bir dakika. Bunu koyduk. Şimdi sütü de okutalım. Süt kaç para? Evet. Süt de 3 lira. Burası 13 lira etti.
Tamam.
Ama ben size indirim yapacağım.
Tamam.
Çünkü siz küçük bir hastaya alıyorsunuz bunları. 7 lira verseniz yeterli.
Evet. Al.
Bakayım 7 liranız var mı doktor hanım? Ay doktor hanım çok para verdi. Bir saymam lazım. Bakar mısınız?
7 7 7 7.
2, 4, 6, 7. Bu fazla doktor hanım, bu sizin. Buyurun.
Tamam.
Ben 7 liramı aldım. Buraya koyuyorum. Bu Kuromi sizindir. Bu süt de sizindir. Buyurun doktor hanım. Bu küçük hastanıza yedirin olur mu? Çok tatlıymış bu da.
Tamam.
Alın bakalım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar çok az ürünlerim kaldı. Bakar mısınız? Çikolatalarım bir de şekerlerim kaldı. Bakalım bunları hangi çocuklar alacak? Çadır marketçi sizleri bekliyor çocuklar. Gelin.
Gelin.
Aa, bir kız geldi. Buyurun. Siz kimsiniz küçük kız?
Benim adım Köylü Kızı.
Ay sen köylü kızı mısın?
Evet.
Ay sen çok tatlısın biliyor musun? Ne kadar güzel olmuşsun böyle.
Tamam. Evet.
Köylü kızı sen ne istiyorsun marketimden? Bak çadır marketçi bir sürü ürün getirdi.
Şunu ve şunu.
Bakayım.
Şunu ve şunu.
Ay.
Hepsini istiyorum.
Siz hepsini satın mı alacaksınız?
Evet.
Aa, köylü kızı bütün ürünlerimi istiyor arkadaşlar. Yaşasın. Acaba parası var mı? Köylü kızı senin paran var mı ya?
Bak.
Paran var mı köylü kızı?
Evet bak.
Oo, köylü kızı çok zengin arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir sürü altınları var. O zaman ben size bunların hepsini satabilirim köylü kızı.
Tamam.
Ama önce okutmam lazım. Bir gelin bakalım bunları okutalım tek tek. Evet. Det. Bu 4 lira.
Tamam.
Det. Bu da 5 lira.
Tamam.
Det. Bu 1 lira.
Tamam.
Burası kaç para etti? 9 lira etti. Pardon 10 lira etti.
Tamam.
Yanlış söyledim köylü kızı. Bu bayram şekerlerini de istiyor musunuz?
Tamam.
Çocuklara mı dağıtacaksınız?
Evet.
Ay çok güzel. O zaman bunu da veriyorum size.
Tamam.
Dıt.
Bu biraz pahalı. Bu 10 lira. Hepsi şu an 20 lira ediyor biliyor musun?
Evet.
Evet köylü kızı. Bunlar 20 lira tutuyor. Var mı 20 liran?
Evet.
Say bakalım, getir sayalım bu paraları.
Tamam say.
Arkadaşlar bakalım bu köylü kızının 20 lirası var mı? Bakalım. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Köylü kızı senin 15 liran var. <laughs> Ama bunlar 20 lira tutuyor. Nasıl olacak?
Ha, lütfen indirim yapar mısınız?
Ama köylü kızı bunlar 20 lira 15 liram var. Ben sana nasıl indirim yapayım ya? Çok.
Ama.
Tamam köylü kızı ya. Seni çok sevdim ben. Sana indirim yapacağım ben o zaman.
Tamam.
Başka paran yok mu? Köylü kızı.
Yok.
Tamam neyse. Ben sana bunları 15 liraya veriyorum köylü kızı, tamam mı?
Tamam.
Bunları çocuklara dağıtacaksın ya.
Tamam.
O yüzden sana çok indirim yaptım.
Tamam.
Al bakalım bunların hepsini. Kendine iyi bak köylü kızı.
Tamam.
Görüşürüz. Çadır marketçi bugün çok para kazandı.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bakar mısınız ya? Çadır marketçi bugün bir sürü para kazandı. Bakar mısınız? Bir sürü param var. Artık eve gidebilirim. Bütün ürünlerimi sattım. Evet, bu paralarımı alıp şimdi eve gideceğim arkadaşlar. Ah arkadaşlar, bu kırılıyor. Ah, bu para değil, altın değil. İnanmıyorum. Bu gerçekten altın değil, bakar mısınız? Hey, bu çikolataymış. Bunların hepsi beni kandırmış arkadaşlar, bakar mısınız ya? Bunlar para değil, altın değil. Ben ne yapacağım şimdi? Gel bakalım küçük kız buraya gel. Bak küçük kız geldi. Gel bakalım küçük kız buraya. Sen beni kandırdın mı? Arkadaşlarınla bir oldun. Bakar mısın? Bunlar çikolata. Ben çikolataları ne yapayım ya?
Ama çünkü ben küçücük bir çocuğum, o yüzden param yetmez. Peki bunlar çikolata olacak diye.
Peki sen neden beni kandırdın? Bak çadır marketçiyi kandırdın ya. Ve de arkadaşlarınla bir oldun. Arkadaşlarınla seni yakalarsam var ya. Bir daha size marketten ürün satmayacağım, tamam mı?
<laughs>
Siz beni kandırdınız. Sizi git sizi. Şimdi bırak benim çikolatalarımı. Bari bunları da gideyim başka çocuklara satayım o zaman ben. Geri de alma altınlarını. Şuna bak ya. Bu nasıl al al açılmışı ye bari. Al. Ben istemiyorum senin çikolatanı. Al. Bırak bırak. Al al, al çikolatanı. Aldığın ürünleri ne yaptın küçük kız?
Şey yaptım.
Ne yaptın? Yedin mi yoksa hepsini?
Evet.
Nasıl hepsini yedin ya?
Yedim.
Ay sizi gidi var ya. Hiçbir şey kalmadı. Getir bari geri ver bana.
Hayır.
Ya sen var ya çok yaramazsın.
Vermeyeceğim.
Gel buraya gel küçük kız gel buraya. Gel.
<laughs> Hayır.
Gel sana ceza vereceğim, buraya gel. Bak kaçtıları ne yapacağım ya?
Başka çocuklar gelse onlara satacağım. Baksana altın değil bunlar, kandırmış. Bunlar hiçbir para etmiyor. Ne yapacağım ben şimdi bilmiyorum. Bir daha ben bu kızların yanına gelip market kurmayacağım. Çadır marketçiyi kandırdılar.
Bunları verebilir. Sen de bana altın çikolataları vermen gerekiyor.
Ne? Şekerleri bana geri mi vereceksin?
Evet.
Karşılığında bunları mı istiyorsun?
Evet. Ama çünkü ben bunları çocuklara dağıtamadığım için sana veriyorum.
Bir dakika bir düşüneyim, bilemedim arkadaşlar. Acaba geri alsam mı şekerlerimi ya? Zaten bu altın çikolatalar da işime yaramaz ki. Bunları yedim mi bak böyle bitiyor. Tamam küçük kız, ver benim şekerlerimi. Ben bunları başka çocuklara tek tek satarım zaten.
Tamam.
Bu kaç para demiştim ben bunu sana?
Şey demiştim.
Ben sana indirim yapmıştım. Bu 10 liraydı.
Evet, 10 liradı.
Ama ben sana 10 lira vermem. Ben sana 6 lira vereceğim. 4, 5, 6.
Ama ben hepsini istiyorum.
Olmaz küçük kız, al 6 lira.
Hayır, hepsini.
Öteki abur cubur. <gasps> İnanmıyorum, kaçırdım. Bütün altınlarımı kaçırdı. Şuna bak, bende bu kadar kaldı. Bu küçük kız çok yaramaz. Bir daha sakın marketime gelmesin.